Yani cennette herkes huyu bir olacak, ahlakı. Şimdi dünyada bu insan soğuk yapılı olur, insanlara çok uyum sağlayamaz. Sosyal yaşantısı olmayan insanların dünyada farklı insanlar böyle. Ama cennette herkes yapısı aynı olacak böyle. Herkesin sesi erkeklerin Davud Aleyhisselam'ın sesinde. Davud'un sesi. Boyu Adem Aleyhisselam boyunda olacak. Güzellik Yusuf Aleyhisselam güzelliğinde olacak herkes. Böyle. Herkes ahlakı da Peygamber ahlak olacak böyle. O ahlak olacak. Şimdi konuşuyor oturacaklar, konuşuyorlar. Kâle kâle minhum diyecek ki alan birisi inni kâneli karin. Benim dünyada bir yakınım vardı şimdi. Sohbet ediyorlar, konuşuyorlar. Anılarını konuşuyorlar. Tabii kimi gittiği Allah için cihadından bahsediyor. Din için çalıştığını bahsediyor. Nasıl şehit olduğunu bahsediyor. Herkes bir şey konuşuyorlar böyle. Herkes anısı anlatıyor burada. Dinliyorlar. Bilecek ki birisi de inni kâneli karin. Benim dünyada bir yakınım vardı. Bu yakın akraba olabilir, komşu olabilir, arkadaş olabilir. Yekûlü bana derdi ki o yakınım e inneke lemlerin musaddikin. Bana gülerdi diyor. Bana sorurdu. Sen de musaddikinden misin? Yani sen de ölümden sonra dirilmeyi ve cehenneme cehenneme inanan, buna inanıyor musun bunlara sen bunlara? Bana bu derdi bu şekilde böyle diyor. Demek ki o inkarcıymış. Ve ayet-i kerime devam ediyor da özedeyim. Diyor ki buna yakını kişi öldükten sonra eti çürüyor. Kemiği çürüyor, toprağa dönüşüyor. Bu çürüyen et kemikler toprağa dönüşüyor. Bunlar tekrar dirilir mi? Yani genelde hep bundan tezi bu. İnkarcıların böyle. Zaten imanın iki rüknüdür başı. İki rüknü önemli böylece. Allah iman, ahiret iman. Yani ölüp tekrar dirilme iman böylece. Genelde hep bundan tezi bunu savunurlar bu inkarcılar. Yani in, insan ölüyor, eti kemiği çürüyor, toprağa dönüşüyor, tamamen sıfırlıyor. E bu tekrar yer nasıl olur bu? Şimdi önce tabii öyle insanın önce ruhu ölmüyor. Ruh ölümsüz. Bu bir. Ruh aynen devam ediyor berzah aleminde. Aynen böyle. Camiye gider, evine gelir, arana gezerler, konuşurlar, toplanırlar. Hele mezarlıklarda mesela, mezarlıklarda bir yere gider bunlar böyle. Onlar kendi görüşürler onlar böyle.
Ruh ölümsüz. Beden ne oldu? Beden tabii şuraya gitti. Ama şu bedeni Mevlam nasıl yarattı Mevlam şu bedenimizi? Toprak maddelerinde, elementlerini yarattı Mevlam bunu. Nasıl yarattıysa aynı şey yaratacak Mevlam böylece. Ne var ki dünyada tedrici, yani aşama aşama oluyor yaratılış dünya. Aşama aşama yaratıyor böyle. Tedrici aşama aşama oluyor dünyada böylece. Yani bir nevi bir bürokrasi engeli var dünyada. Toprak iken ne oluyor? Önce bir toprağa su, yağmur gerekiyor. E, toprak suyla ne yapıyor? Islanınca çözümleniyor, eriyor. Tabi yağmur sebebi gökten başka madde de geliyor. Gazlar da geliyorlar. Bununla beraber birleşiyorlar. Şimdi ne oluyor? Bitki kökleri bunları emiyorlar. Nedir bak? Aşamalı yaratılış. Yani bürokrasi araya giriyor. Aşamalı yaratılış böylece. Aslında toprak maddeleri. Önce yağmur yağdı, çözümlendi, çamur haline geldi. Mama haline geldi yani doğrusu. Mama oldu. Gıda oldu yani bitkilere. Biz olduk yani. Sonra bitki kökü bunu emiyor. Bitki köklerinde emici tüyler vardır bitki köklerinde. Emici tüyler vardır böyle. Onlar ne yapar? Emer. Alır bunları böylece. Hatta kök şöyle bakar böylece. O neyse o bitkinin türü neyse gerek elementi arar topraktan. Bulamazsa da olmaz o. Yetişmez burada böyle. Onlar alır bunları, emer bunları. Şimdi ne oldu? Toprak maddeleri çamur, çamur oldu. Bitki de emildi. Onun kökü, kökünü de kimyasal işlemede geçti. Hücreye dönüştü. Bitkisel hücre oldu böyle. Yani canlı olarak dönüştü. Hücre oldu. Tabi bitkinin de üzerinde yaprakları vardır. İşte güneş aldı, fotosentez falan diye konu tabi oluyor bunlar. Oluyor bunlar. Sonuçta ne oluyor? Sonuçta bitkiden gıda oluyor insanlara. İnsanlara. E, buğday oluyor, yonca oluyor, elma oluyor, armut oluyor, şu bu oluyor bunlara. Bunlar yeni insan tarafından. Yenince ne oluyor? Bundan tabi sindirilip de bedene çekileni kan oluyor, hücre oluyor. Bunun da özü üreme hücresi oluyor. Bak, üreme hücresi. Aşama aşama. Toprak çamur oldu. Bitki de emildi. Bitki hücreye dönüştü. E, sebze meyve oldu, gıda oldu, yenildi. Kan oldu, hücre oldu, üreme hücresi oldu. Sonra atıldı döl yatağına. Mevlam'ın kurduğu bu denge düzeni aşama olarak. Orada ne oldu? E, döllendi orada. Embriyo deniyor buna. Yani tıp biliminde. Cenin diye Arapça deniyor buna. Bir canlı varlık haline gelecek böyle.
Ana karnında, ana karnında yavaş, önce çok yavaş yani böyle. Önce çok yavaş böyle. Hücreler, o üreme hücresi, dölenen hücre ikiye bölünür, tekrar bölünür ama çok yavaş yavaş, gayet yavaş yavaş böyle. Çünkü eğer bir çocuğun ana karnında yaratılışı hızlandırırsa ne olur? Kadın doğum yapamaz muhtemelen böyle. O bünye kaldıramaz birdenbire böylece böyle. Yani bünye buna alışa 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 böylece böyle ondan sonra hızlanma başlar. Dünya başlar. Dünyaya geliyor. E şimdi bu gerçekler ortadayken yani yaratılışımızın maddesi belirli. Belli böylece. Toprak maddeleri böylece aşamalı oluyor. Ve bürokrasi denen bir engelek böyle böyle geliyor. Peki ne olacak o alemde sonra o alemde? O alemde aşama kaldırılacak böyle. Mevla'nın bir su üfürmesiyle beraber beden ve yaratılacak, ruh birleşecek, kalkacaklar muhtemelen.